Bugün böyle böyle kule için çalışma yapılacak.
Bir tane Canon 750D var. Kullanırsanız onu verebiliriz.
Domaniç'in şeyi tarihi yazıyor.
Sen de nasıl girdin?
Ben İstanbul'da.
İstanbul'da.
15 yıldır mimari belgeleme üzerine çalışmaktayız ve artık günümüz teknolojileriyle de eski kültürel miras yapılarımızın 3 boyutlu dijital belgelemesini yapmaktayız. Bugün de Domaniç'e bağlı Berçin köyünde Selçuklu döneminden kalma bir gözetleme kulesinin belgelemesini yapıyoruz. Bu cihazımız lazer tarama cihazı. Saniyede 2 milyon lazer nokta atışı yaparak ortamın renkli nokta bulutunu bilgisayar ortamına geçiriyor ve yapıdaki bütün bozulmaları dijital olarak görebiliyoruz. Önümüzdeki süreçte yapıda herhangi bir yıpranma, ortadan kaybolma olsa dahi elimizde 3 boyutlu dijital bir veri oluyor ve bunun üzerinden restorasyon çalışmaları rahatlıkla sağlanabiliyor.